Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Şimdi koltuğumuzla şöyle birazcık şey oynamak istiyorum. Savaş topu. Doğrusu güç puanı alalım. Bir tane. Gerçekten koltuğu önemli bir karakter. Hemen koltuğumuzu yükseltelim arkadaşlar. Koltuğumuzu yükselttikten sonra bir tane maç atarız. One camp. Hadi gel. Come. Gel. Bir dakika ya. Bizim hiç şeyimiz yok mu arkadaşlar? Görev. Daha kilitli. Doğru ya. Ve başlıyoruz. 6'dan 6 kişi direkt bulun arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars artık yüklemeleri taştı. Daha doğrusu Google'da en çok, pardon, Play Store'da en çok oynanılan oyun Among Us olsa da bayağı iyi oynanılan bir oyun. Ah, ultimi kullanamadım. Konuştum, pek odaklanamıyorum arkadaşlar. Bu videomda çok konuşmayı düşünmüyorum. Çünkü ay yanlış yere vurdum. Odaklanmak istiyorum. Bakın ara ara susacağım. Çünkü odaklanmayı gerçekten istiyorum. Bir videomuz 15 dakika falan olacak. Kısa yapacağım bu videoyu. Yıldız oyuncu benim nasıl oluyorsa. Arkadaşlar bu videoda amacım olacak bul çıkartmak. Bul. Bul. Zaten gelecek hem birazdan. Az kaldı. Hemen Brawl Pass'ten ne geldiyse 50 şeyimizi alıyoruz. Altınımızdan. Arkadaşlar bir dakika, bu kaçta geliyor? 250'de mi geliyorsun bul? 250'de geliyormuş bul. Yeni bir oyunumuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Vur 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 vur. Güzel vuruyorum. Güzel vurdum. Güzel vurdum. Helal helal bana. Helal bana. Be adam kestim. Poco işe yaramaz bak burada. Burada Poco biraz işe yarar. Can dondurma amaçlı. Burada bir tane Leon alacaksın. Leon gerçekten işe yarar burada. Top benim ki. Ben Rosa'yı kesmem. Rosa'yı kesmek kolay iş. Boşu boşuna ulti kullandı. Top benim, top benim, top benim de. Rosa. Geleceksin kartına. Direkt Rosa geldi ama ben golümü atıyorum. Ben golümü atacağım. Ben golümü atıyorum. Vur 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 vur. Hayır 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 hayır. Hayır ya, çok güzeldi açım.
Bir öldürdüm. Ve gol mü geliyor? Ve gol mü geliyor? Hayır ya, Rosie çıktı direkt karşıma. Hayır, gol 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 gol. Abi nasıl ya, yeter ama. İkinci. İkinci ağlıyor ya. Ama ben alacağım ki onları. Abi şimdi topa vuracağım. Ama ona vuramıyorum. O sıkıntı oldu. Ben öleceğim her şekilde. Yok la, ölmedim. Gerçekten Brawl Stars'ı güzel oynuyorum ama değil mi arkadaşlar? Birkaç el şeyle oynayacağım. Abi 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 gol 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 1-0 gol. Çok bir şey olmadı. Fark etmedim daha doğrusu. Poco'nun da özel gücünü saklıyordu. Koş kardeşim. Hayır hayır, o gol. Amin. Benim attıklarım nasıl girmiyor ya? Çıkıyorum abi. Neyse. Koltuğumuzda birkaç da hesaplaşmamızı oynayalım. Ondan sonra başka bir karakterle oynarız. Belki Rosa ile birkaç el atarız. Tek oynayacağım. Aa şey gelmiş, ben onu almayı unuttum şimdilik. Güç puanını neye verelim? Shelly'e vereceğim. <clears throat> Pardon. 60 oldu Shelly'miz. Çıkıp devam ediyoruz. Bir el koltuğumla oynayacağım. Birkaç elle Rosa ile oynarız. Zaten videoyu bitiririm. Bu videonun çok uzamasını istemiyorum. Hadi bakalım. Aldım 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 aldım. Aldım. Hesaplaşmada gerçekten iyi oynuyorum arkadaşlar. Bu arada da çok iyi oynarım ama koltuğum birazcık daha canı olursa El Primo'yu kesmek zor olacak. Daha doğrusu kolay olacak yani. Çünkü El Primo arkadaşlar, biz keskin nişancıyız. El Primo da yakından vurabiliyor. Uzaktan El Primo'yu avlayabilirim. Yani silahlı bir adama yumruklu bir adam gibi oldu. Daha doğrusu elinde bıçak olan. Bıçak atılı bıçak değil tabi. Eline yapışık. Uf güzel ama burada biri olabilir. Yoksa uf biz tamam kanka, bizim koltuğumuz zaten bayağı yükselmiş gibi olacak. Koltuğum kaç level yükselmiş arkadaşlar. Arkadaşlar karakterim.
Oynarım Brawl Stars'ta. Kardeş YTB kanalına abone olmayı unutmayın. Nana Live'den canlı yayınlar yapıyor. Kanalında iki videosu var. 10 abone var arkadaşlar. Benim bu videomla beraber 13. Hayır, öldüm öldüm öldüm. <gasps> Uf, çok güzel aldım. Bu videomda 13 abone olacağım ama 9 aboneyim yani. Anlamadım gitti ama onun Live'den canlı yayın yaptığı için daha fazla abonesi olabilir. Devam edelim. Rosa orada. Rosa'yı ben alacağım, çok belli abi. Rosa da yakın dalıcı. Uy. Aa doğru. Karakterinin canı yüksek oldu mu daha güçlü oluyorsun. Çok basit aldım. Bu benim hoşuma gitmedi. Ben birkaç daha oynayacağım koltuğumla. Çünkü çok güzeldi. Bayağı iyi oynadım. Brawl Pass gelmese güzel olurdu arkadaşlar. Gerçekten yani. Şurada kutular vardı. Kutu olsa daha güzel olurdu. Kutu olsa biriktirirdim. Yani daha rahat olurdu. <clears throat> Bismillah. Allah'ım yanıma Shelly doğmasın ya. Neyse ben Shelly'nin yanından uzaklaşacağım birazcık ulti yani. Ulti alıp biraz daha güçlenince Shelly'e giderim. Shelly'e hiç gidemem. Shelly bayağı iyi. Bulla Shelly'leri de almayın. Aslında Bulla da almanız daha mantıklı olur. Allah'ım orada birini gördüm. El Primo. El Primo bana gelemez ki. Daha doğrusu az önce söylediğim gibi El Primo bana da alırsa ben onu alırım. Oradaki o enerji almayı unutmuş biri. Ama ben alacağım. Tabi biri almazsa. Vur. Tam basit. Şimdi ben Shelly'e gideceğim derken Shelly geldi başımıza. <gasps> Aldım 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 aldım. Vur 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 vur. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Kıskanç pislik köpek. Hayır hayır, ultisinin yanına gittim derken ultisini kullanamadan aldım. Çok güzel abi. Oo, daha 3 savaşçı var. Saklanıyorlar arkadaşlar. Abi Primo var. Barley var. Barley'ler Primo dalırken El Primo'yu kesiyorum. Keşke El Primo'yu birazcık bekleseydim de canı olsaydı. Abi ben koltuğumla bu eli koltukla oynayacağım.
Gerçekten hoş oldu. Videonun başlığına da koltuğuma takıldım koyarım. Normalde başlığı Brawl Stars bölüm 3 koyacaktım. Ama böyle ben full koltuğumla oynayacağım. O yüzden başlık bu olacak arkadaşlar. 13-14 dakika olsun. Videolarımı kısa yapmak istemiyorum. Güzel bir Nita vuracağız. Nita bizi aldı ki. Nita bizi alır abi. Nita gerçekten cidden çok iyi bir karakter. Alabilirim. Barley mi var? Barley alırız. <gasps> Oy, anam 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 anam. Çok güzel aldı. Ben o Nita'yı alacağım. Canım doldu. Nita'yı çok sevmedim. Şurada. Canım daha yüksek. Karakterim daha iyi. Bilmiyorum. Arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter. Yorumlara yazın. Benim en sevdiğim karakter Crow. Çünkü gerçekten iyi bir karakter. Gerçekten. Cidden. Tabii siz hangi karakterini sevdiğinizi yazmak zorunda değilsiniz. Ben Crow'dan sonra Shelly'yi seviyorum. Çünkü gerçekten Shelly de çok iyi bir karakter ve ben öldüm. Öldüm. Sıkıştım. Hiç yoktu. Colt aldı. Colt alır. Aynen. Aa, şarkı çok güzel. Şarkı hoşuma gitti. Birkaç el daha oynarız. Belki bir el oynarız. Videoyu bitiririm. Bu videomun uzamasını istemiyorum. Zaten tabletlerde bir saat oynayacağım. Arkadaşlar benim kanal profil fotoğrafım olmayacak. Daha doğrusu profil fotoğrafım var. Fotoğrafım olmayacak. Google Artı'dan yapılıyor ya. Benim Google Artı açılmıyor. Yani, bug'lı. Açılıyor. Sonuca bağlanıyor yani. Oturumda açılıyor. Direkt giriyor. Tıkladım mı Google Artı'nın bir şeye? Yani direkt bir şeye şuradan bir şeye tıklayıp yapılıyordu. Şimdi aklıma gelmedi. Oraya tıkladım yani tıkladım mı direkt kapanıyor. O yüzden çok sıkıntı oldu. Yapamadım. Arkadaşlar belki bir uygulama ya da bildiğiniz bir yöntem varsa yorumlara yazın. Cidden yazın yani. Güzel. Aynen, sorry noob. Üzgünüm noob. Üzgünüm güçsüz diyor. Ya da şurada pusak.
Ultimi boşa harcadım. Bunu keseceğim lan. Ama abi can dolduruyor Poco ya. Burada da Colt var. Helal lan. Yandaşım sağ ol. Hayır ama. Hayır ama Colt. Bana bunu yapma. Bana bunu yapma. Kaç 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 kaç. Ultim. Ultim. Oh. Saklan şuraya, saklan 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 saklan, çok kötü oldu, saklan. Şurada gördüm ki. Vahşi Doğa müziğiyle. Daha doğrusu heyecan müziğiyle. <laughs> Zorlayıcı bir maç olacak arkadaşlar. Vur vur vur. Bakın arkadaşlar şunu şöyle bir şey var. Siz vurdunuz mu o karaktere kendi vuruyor. Lan sen mi bana fake atacaksın lan? Sen bana güldürme lan beni. Alsam. Çıldırıyorum abi. Nasıl aldı ya? Aslında o çite geçip onu sıkıştırabilirdim. Düşünemedik arkadaşlar. Ben her şeyi yaptığım şeyi düşündükten sonra aa keşke böyle yapsaydım diyorum. Bu da son elimiz olsun. Videoyu uzatmak istemiyorum. Bu videomuz uzun olmasın. Zaten son iki videom 25 dakikalık. Arkadaşlar bu eli kazanamazsam bir tane tokat atacağım. Her videoda kendime tokat atıyorum arkadaşlar. Kardeşim sen piu piu diyorsun da ben burada tokat diyeceğim. Tokat tokat. Gerçekten atıyorum yani, gözümü göstermiyorum arkadaşlar ama ben gerçekten atarım yani. Ben ciddi bir insanımdır. Ama El Primo'yu ben alırım ki her şekilde alacağım. Her şekilde. El Primo hiç kaçışın yok kanka. Kanka hiç kaçışın yok ya. İçeride biri var. Ortada yokmuş. Korkuyorum bir içeri girmekten de gireceğim. Şunları alalım. Önemli derken evet girdi. Biri girdi. O da Colt benim gibi. Ron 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 Colt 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 Colt. Ultimi kullanmayacağım. Ultimi kullanmayacağım çünkü alacağım belli. Karakter 12 falan gücü olabilir. Bayağı güçlü bir karakter olabilir. O da Colt olabilir. O yüzden sakladım ultimi.
Değil mi? Brawl Stars taktiksel oynuyorum. <gasps> Aklımdan Rosa geçti ama söylemedim. Tabii. Dediğim gibi. Hadi lan canın da olsun. Yalan. Bu kadar. Adam tam kafasından alırım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay kanala. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz ve yorumlara hangi karakter sevdiğinizi yazmayı unutmayın. Bay bay. Evet.